Van'ın İran sınırındaki Çaldıran ilçesinde dondurucu soğuklar hayatı olumsuz yönde etkilerken ilçede hava sıcaklığı sıfırın altında eksi on dereceye kadar düşmüş durumda. Burada yetişen mandalar da Kaz Gölü'ne girerek suyun dibindeki yosunlarla beslenmeye çalışıyorlar.
Manda besliyoruz, mandacılıkla uğraşıyoruz. Bugün hava eksi on derece, geceleyin eksi kırk dereceyi de buluyor, geçiyor hatta. Ee, soğuk havalarda mandaları bırakıyoruz işte Kaz Gölü'ne. Yukarıya doğru aşağı yukarı iki kilometre bir alana kadar yayılıyorlar. Yosunla besleniyorlar. Ee, zaten hayvan yosunla besleniyor. Yosun olduğu zaman süt oranı da artıyor.
Ee, bizim mandalarımız da var. Mandaları kışın suya salıyoruz. Tabii suyun içindeki yosunları yiyorlar. O da olsa yiyorlar. Hava mesela sıcak olduğu zaman e, bırakıyoruz. Soğuk olduğu zaman mesela bazen eksi kırk dereceyi buluyor, bırakamıyoruz. Yani şu an bırakmışız. Hava güzel. Şu an bize göre güzel. Şu an eksi on beş, on beş derece var. Bırakmışız. Şu an yosun yiyorlar.